Hepinize merhabalar. Sizlere Türk tarihinin gelmiş geçmiş en büyük hükümdarları kimlerdir diye bir soru soracak olursam muhakkak bu iki ismi sizlerden duyarım. Fatih Sultan Mehmet ve Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk her zaman Fatih'e büyük hayranlık duyardı. Hatta gemileri karadan yürüttüğü yere Fatih'in büyük bir heykelini yapmak istemişti. Atatürk için Fatih sadece bir Türk büyüğü değil, dünya tarihinin en büyük adamıdır. Atatürk, Fatih Sultan Mehmet için İstanbul'u fetheden Büyük Fatih, bu azametli, kudretli padişah, hakikaten bütün İslam dünyasının, bütün Türk dünyasının hakkıyla istifade edebileceği bir zattır demiştir. Bugün sizlerle yapacak olduğumuz şey şu: bu iki büyük şahsiyetin benzerliklerini ve farklarını ele alarak tabiri caizse bir kıyas yapacağız. Her ikisi de İstanbul'u düşmanlarının elinden almayı başarmıştır. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yılında tam elli üç gün süren kuşatmanın sonucunda ve döktürdüğü devasa toplarla İstanbul'u Romalıların elinden almayı başarmış, bin yıldır fethedilemeyen şehri fethetmişti. Birinci Cihan Harbi sonrasında Türk İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul, İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmiş ve bu işgal tam beş yıl sürmüştü. Üstelik işgal İstanbul'unda, yani halifenin başkentinde en büyük rezaletleri Afrikalı ve Hint Müslüman askerleri yapmıştı. Bu işgallerin sonucunda Türk milleti Atatürk önderliğinde bir Kurtuluş Savaşı mücadelesi verdi ve sonrasında İstanbul beş yıl süren çok ağır bir işgalin ardından tekrar Türklerin eline geçti. Her ikisi de ülkesindeki paralel yapıya ve yozlaşmaya izin vermemiştir. Özellikle Fatih Sultan Mehmet'in nezdinde bir şey halk tarafından ne kadar çok seviliyorsa o kadar tehlikeliydi. Mesela Fatih döneminde bir tarikat güçlenmeye, palazlanmaya başladı. Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığı zaman bu tarikata öyle bir ceza verecekti ki o tarikat verilen cezadan sonra bir daha belini doğrultamayacak ve eski gücüne ulaşamayacaktı. Fatih Sultan Mehmet döneminde Edirne'nin hemen dışındaki geniş çayırlara günlerce devam eden büyük bir çabayla devasa büyüklükte, yani birkaç bin kişiyi alabilecek şekilde çukur kazıldı ve o çukurun içi çalı çırpı ve odunla dolduruldu. Daha sonra ateşe verildi. Çukurun alev almasıyla beraber görüntü aynı cehenneme benziyordu. Daha sonra Hurufiler tarikatına mensup kişiler bu çukura atıldılar. Gelen emir doğrultusunda tarikata mensup kişileri çukurlara atan askerler son tarikat mensubunun cesedi kömür oluncaya kadar o bölgeyi terk etmediler. Hatta çıkan yanık et kokusu dayanılmaz bir halde ve her tarafı sarmış vaziyetteydi. Yakılanların suçları hurufi olmalarıydı. Yani İslam tarihinin en esrarlı, en karmaşık ve en militan mezhebine mensup olmalarıydı. Fatih Sultan Mehmet sadece Hurufilik tarikatına değil, genel olarak bütün tarikat ve cemaatlere karşıydı. Kendi döneminde o tarikatların, cemaatlerin malına el koymuş ve devlet malı yapmıştı. Atatürk ise Fatih Sultan Mehmet gibi çukur kazdırıp içine atacak kadar sert bir önlem almadı.
Ama yaptığı şey şuydu. Tarikat, tekke ve zaviyeleri kapattı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdu ve İslam'ın belli grupların tek eline girmesini engelledi. Kur'an'ı çoğaltarak Türk halkına dağıttı. Türk tarihinde en çok camide yine Atatürk döneminde yapıldı ve Atatürk'ün şu sözleri de tarihe geçti. Ey millet! İyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi olamaz. En doğru, en gerçek tarikat medeniyet tarikatıdır. Her ikisi de bilime ve sanata değer veriyordu. Osmanlı sultanları arasında kendi resmini ilk yaptıran kişi Fatih Sultan Mehmet'ti. Resmini yaptırdığı kişi ise İtalyan Gentil Bellini'ydi. Aynı zamanda Fatih'in baş kütüphanecisi olan Sarı Lütfi birçok yerde hocalık yapmış ve Fatih'in yapmak istediği şeyi, yani kültür emperyalizmini bilen birisidir. Fatih, Sarı Lütfi'yi yakınında tutmuş, derin muhabbet beslemiştir. Fatih'in en büyük hayallerinden biri imparatorluğuna layık bir yüksek öğretim kurumu oluşturmaktı. Bundan hareketle medreselerdeki ders programlarıyla yakından ilgilenmiş, bazı derslerin mutlaka programda yer almasını, bazı derslerin ise yardımcı olarak okutulmasını bizzat istemiştir. Atatürk'ün ise bilime çok önem verdiğini, kendi döneminde yurt dışına gönderdiği öğrencilerden veya Nazi Almanyası'ndan kaçan birçok ünlü akademisyeni Türkiye'ye kabul etmesinden ve Türk üniversitelerinde onlara alan açmasından anlayabiliriz. Kaldı ki o zamanın en büyük bilim adamlarından biri olan Albert Einstein Atatürk'e mektup dahi yazmıştı ve Atatürk'ün şu sözleri de yine tarihe geçmiştir. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Her ikisi de Türklüğüne önem veriyordu. Fatih Sultan Mehmet'in çok sık kullandığı üç tane ünvanı vardı ve bunlardan birisi de Hakan'ı Türk'tü. Yani Türklerin Hakan'ı ve kendi torunlarına, yani Cem Sultan'ın oğluna Oğuzhan ve Sultan Bayezid'in oğluna ise Korkut isimlerini vermiştir. Ayrıca Fatih Uzun Hasan'la yaptığı savaştan sonra Tokat'ta okuttuğu zafernamesini de Uygur Türkçesiyle okutmuştu. Unutmadan şu bilgiyi de araya sıkıştırayım. Osmanlılar güçlü oldukları dönemde hiçbir zaman Türkçe dışında bir anlaşmayı kabul etmemişlerdir. Atatürk'ün ise Türklüğüne, Türkçülüğe verdiği önemi burada anlata anlata bitiremem. Ama ve lakin sizlere tatlı bir hikaye anlatayım. Atatürk Çankaya'dan ayrıldığı vakit gece geç saatlerde dönerdi. Bir gün yine Çankaya'dan ayrıldı. Atatürk'ün Çankaya'dan ayrıldığını gören muhafızlar Mustafa Kemal'in gece geç saatlerde döneceklerini bildikleri için paşa gelesiye kadar güreşelim dediler. O gün de Atatürk'ün Çankaya'ya erken geleceği tuttu. Erlerin yarı çıplak halde güreştiklerini görünce yanlarına gitti. Hanginiz baş pehlivan diye sordu. İçlerinden iri yapılı bir adam öne çıktı. Benim paşam dedi. Atatürk de senin adın ne diye sordu. Er, Kürt Mehmet cevabını verdi. Kürt lafını duyunca Atatürk'ün kaşları çatıldı. Yapın güzel ama dilin düzgün değil. Sana kurt gibi kuvvetli olduğun için mi Kurt Mehmet diyorlar dedi. Bunun üzerine er, paşam kusura bakmayın. Hem vücut hem dil ikisi aynı anda terbiye edilemiyor. Evet, benim adım Kurt Mehmet'tir dedi. Tabii Atatürk'ün tek yaptığı şey Kürt'ü kurt yapmak değildi elbette. Mesela Atatürk Doğu Türkistan'a, Yardım için birçok ekip göndermişti. Bunları belki de ayrı bir videoda anlatırım. Türkiye'de yaptıklarını ise iki örneğe indirgemem gerekirse Türk Dil Kurumu'nu ve Türk Tarih Kurumu'nu kurmasını, ölümünden sonra mirasını bu iki kuruma bağışlamasını söyleyebilirim. Her ikisi de Truva harabelerine gitmiştir. Hatta Fatih Sultan Mehmet Truva'ya gittiği zaman şu sözleri söylemişti. Sultan Mehmet başını yavaşça sallayarak "Tanrı bunca yıl sonra da olsa bu şehrin ve sakinlerinin öcünü almayı bana bahşetti. Düşmanlarımı dize getirmek, şehirlerini talan etmek ve ganimetlerini Maysallara vermek bana nasip oldu. Geçmişte bu toprakları Grekler, Makedonyalılar, Teselyalılar, Peloponezler işgal etmişlerdi. Onların soyundan gelenlere hak ettikleri cezayı ben verdim. O zaman ve daha sonraki yıllarda biz Asyalılara yapılan haksızlık benim gayretlerimle telafi oldu." Antik tarihe meraklı olan Atatürk İlyada'yı okumuştu. Truva Savaşı'nı en az Fatih kadar iyi biliyordu. Truva'nın Doğu-Batı mücadelesinde Doğu'yu temsil ettiğinin de farkındaydı. Hatta İtilaf Devletleri'nin en büyük gemilerinden birinin adı Truva'yı işgal eden Yunan kraldan geliyordu. Agamemnon. Truva'dan tam üç bin yıl sonra bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de İtilaf güçlerini durduran Mustafa Kemal, bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Anadolu'yu ele geçirmeye çalışan Batı destekli Yunan ordusunu Dumlupınar'da yendikten sonra Truvalıların öcünü aldık demişti. İkisi de iyi bir asker ve dehaydı. Ve son benzerliğimiz her ikisinin de kitap okuması ve kitaplara olan düşkünlükleri. Hatta Fatih Sultan Mehmet işi bir adım ileriye götürmüş, dünyanın en büyük ve en zengin kütüphanesini kurmaya çalışmıştır. Atatürk'ün de boş bulduğu vakitlerde kitap okuması bir yana şu sözleri çok önemlidir. Ben çocukken yoksuldum. İki kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım. Ayrıca Atatürk'ün oluşturduğu kendi şahsi özel kitaplığında kitapların sayısı dört bine yakındır. Fatih Sultan Mehmet tahtı babasından devralmıştır. Yani olan bir devletin hükümdarı olmuştur. Atatürk ise yetimdi. Kendi imkanlarıyla çalışarak, okuyarak paşa olmuştu ve verdiği doğru kararları sayesinde atalarının mirasına sahip çıkmış, Fatih'in göz bebeği olan şehri işgalcilere bırakmamış, bütün bunların yanında Anadolu'yu düşman işgalinden kurtarıp modern bir devlet inşa etmiştir. Fatih Sultan Mehmet bir çağı açıp bir çağı kapatmıştır. Atatürk ise öyle bir etki yapmamıştır.